Serraç diyor ki, hacılar mikata ulaştıklarında suyla bedenlerini, tövbeyle kalplerini yıkarlar. İhrama girmek için giysilerini çıkarırlar. Kendi düğümlerinden soyunup alt ve üst ihramlarını giydikleri gibi sırlarındaki kin ve hasedi atarlar. Buyur Allah'ım buyur. Senin ortağın yok. Emrine amadeyim buyur. Hamd sana, nimet senden, mülk senin. Ortağın da yoktur senin. Tavafın başlangıç ve bitiş yeri aynı nokta olmasına rağmen say başladığı yerde bitmez. Bu da hayatın kime, ne zaman, nasıl, ne getireceğinin bilinmez gerçeğine işarettir. Arafat'ta kendi hakikatimizi anlamak için vakfe duruşu yaparız. Umarız ki Yunus'un haline varırız.